Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. CSS serimizin 14. dersinde display kullanımını anlatacağım. Display kullanımına geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tarayıcılar öğelerin anlam doğası gereği tüm kutu modellerimizi sayfalarımıza aynı yerleştirmez, yani aynı şekilde yerleştirmez. HTML öğelerinin kendi türüne bağlı olarak varsayılan bir görüntüleme değeri vardır. Çoğu öğelerin varsayılan değerleri blok veya inline'dır. Nedir bir blok ve inline derseniz şayet şöyle açıklarız. Blok seviyesi etiketler bir blok düzeyi elemanını her zaman bir yeni satırda başlar. Yani örnek veriyorum, işte buradan örnek verirsek burası bir, şu alan bir blok eleman, burası bir blok eleman, yani satır satır başlıyor. Mümkün olduğunca genişliği ekranımızın sol tarafından sağ tarafına kadar uzanır. Arkadaşlar mesela örnek vermek gerekirse paragrafı örnek verebiliriz. Ya da div, table, ol, ul, dl, li, form, header, footer, section, bunlar hep blok seviyesi elemanlardır arkadaşlar. Bir diğeri de satır içi etiketlerdir. Satır içi etiket dediğimiz yeni bir satırdan başlamaz. Bir belgenin, yani bir yazının normal akışında devam eder. Yani şöyle örnek vermek gerekirse, örnek veriyorum, CSS dersleri ve 13 CSS listeler dediğimiz bu satır içi etiketlerdir arkadaşlar. Kendi alanını kaplar, yani blokta ekranın tamamını kaplıyordu. Satır içinde ise sadece bu alanı kaplamaktadır. Yani kendi boyutunu kaplamaktadır. <clears throat> Bunları söylemek istiyorum. Satır içi etiketlere de örnek vermek gerekirse arkadaşlar, A etiketine verebiliriz, imaj etiketine verebiliriz, span, strong, em gibi etiketler satır içi öğesidir.
Şimdi display kullanımına geçebiliriz. Display pardon arkadaşlar. Nedir diye sorarsanız bir öğenin nasıl görüntüleneceğini belirtir. Sayfa akışı HTML öğelerin yerleşimiyle olur. Belirtildiği gibi her öğenin varsayılan görüntü değeri vardır arkadaşlar. Ancak özgün tasarımlarımızı yapabilmek için öğelerin varsayılan görüntü değerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Böyle durumlarda ise display özelliğini kullanarak öğelerin satır içi bir öğeyi blok öğesine çevirebiliyoruz veya blok seviyesinde bir öğeyi satır içi seviyesinde bir öğeye değiştirmemiz mümkün oluyor. Şimdi display'in aldığı 4 tane değer var arkadaşlar. Hemen bunları şurada yorum satırı içerisinde ben size yazayım. None değeri birincisi, ikincisi inline değeri, üçüncüsü block değeri, dördüncüsü inline block değeridir. Arkadaşlar display değerinden başlayalım. Dilerseniz display değeri inline değeri nedir diye sorarsanız blok seviyeli öğeleri uyguladığımızda satır içi davranışı gösterir. Hemen bir örnek verelim. Diyelim ki ul li a diyelim. İşte mustafaserhat.com, daha sonra HTML dersleri diyelim, CSS dersleri ve PHP dersleri diyelim arkadaşlar. Şimdi sayfamızı yenileyip baktığımızda normal görünümleri gördüğünüz gibi blok seviyesindedir. Yani blok değeri taşır. Bu yüzden standardı alt alta listelenir arkadaşlar. Ancak biz bunu örnek veriyorum yatay bir menü yapmak istediğimizde inline değeri vererek satır içi öğesi gibi gösterebiliriz.
diyerek gördüğünüz gibi bir satır içi öğesi gibi yan yana dizmiş olduk arkadaşlar. Display de inline özelliği bu şekildedir. Şimdi display'de blok seviyesine bakalım, özelliğine bakalım. Nedir blok? Satır içi HTML öğelere uyguladığımızda sayfa akışı içinde blok seviyeli öğeler gibi davranış gösterirler. Yani nedir bunlar? Hemen bakalım. Şunları bir silelim arkadaşlar. Hemen şuradan düzenleyelim. Pardon. Sildiğimizde hemen bakalım. Gördüğünüz gibi A etiketleri satır içi etiket olarak görünüyor. Yani hepsi yan yana dizilmiş bir şekilde. Biz bunları yani inline bir şekilde gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Biz bunları blok seviyesine getirmek istiyoruz. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Şuraya A etiketini seçtikten sonra inline yerine blok özelliğini tanımladığımızda gördüğünüz gibi blok seviyesine geçiyor. Yani alt alta sıralanmış oluyor arkadaşlar. Bir de display none değeri var. Nedir display none değeri derseniz, none diğer derslerimizde de bahsettiğimiz gibi silmeden veya yeniden oluşturulmadan gizlemek, göstermemek için kullanılır. Şöyle örnek verelim. Dediğimizde gördüğünüz gibi bu bir none değeridir diyor. Daha sonra buraya gelelim, H2 ya da şöyle diyeyim, bu bir başlıktır diyelim. Bu bir display none değeridir diyelim. Daha sonra altına da lorem diyelim. Hemen bunu sayfamızda bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi başlığımız burada. Bu bir display none değeridir dediğimiz bu. Burası da paragrafımız. Hemen oraya H2 dedik. Display none dediğimizde arkadaşlar yemedi. Neden yemedi? Display none, pardon. H1 olarak bırakmışız. H2 olacak bu.
Gördüğünüz gibi gizlendi. Şimdi kaynak koduna baktığımızda aslında bu burada var. Yani bu burada duruyor. Ama biz bunu display none'la gizlemiş olduk arkadaşlar. Durum böyle. Bir de özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. CSS'te visibility özelliği vardır. Yani visibility özelliğinde hidden değeri vardır. Hidden değeri öğeyi görünmez yapar. Ama görünmez yaptığı öğe de öğe alanını korur. Yani şöyle örnek göstereyim ben size. Buraya gelelim. E3 bu 1 diyelim. Ya da şöyle yapalım. Bununla bunun arasına bir paragraf da atalım arkadaşlar. Bunu neden yaptığımı şimdi göreceksiniz. Bunu da tekrar silelim. Şimdi bu bir başlıktır dedik. Display none değerimizin olduğu H2, altında paragraf ve visibility hidden değerimiz var ve onun altında da paragrafımız var. Şimdi H2 display none dediğimizde, şimdi bu paragrafa iyi bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim H2, yani display none değeri verdiğimiz alanın yerine geçti. Şimdi visibility hidden değerine bakacak olursak arkadaşlar, şimdi buraya iyi bakın arkadaşlar, bu kaybolacak ama yerini koruyacak. Gördüğünüz gibi. Yani demek istediğim buydu. Bu da gizleniyor. Display none da gizleniyor. Ama display none gizlediğimizde, yani display none'la bir değeri gizlediğimizde gene silinmiyor, yerinde duruyor. Ama o satırın yerine bir sonraki satır geliyor. Ama visibility hidden dediğimizde bu öğe yerini koruyor. Her ne kadar gizlesek de yerini korumuş oluyor. Visibility hidden bu şekilde. Bununla bunu karıştırmayın arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu display none genellikle JavaScript'te kullanılır. Kullanılıyor. Öyle söyleyeyim size.
Bir sonraki özelliğimiz arkadaşlar display inline block. Inline block hem blok seviyesinde hem satır içi eleman gibi hareket etmemizi olanak sağlar. Satır içi blok ayarı bir öğenin her iki şekilde de görüntülenme etkilerine sahip olduğunu ifade eder. Bu özellik aslen satır içi gibi davranmasını istediğimiz elemanların sahip olmayacağı margin, padding, width, height gibi özelliklerin işlevsel hale gelebilmesini sağlamaktadır. Yani ne demek istiyorum? Hemen buna örnek verelim. P diyelim arkadaşlar. Lorem. Şimdi class ne diyelim buna? Da buraya class demeyelim. Şuraya gelelim. Span, pardon. Span diyelim arkadaşlar. Burayı alalım. Şuraya kadar verelim. Class 1 diyelim. Daha sonra bunu tekrar çoğaltalım. 2 3, pardon 3 ve 4. Hemen buraya gelelim. Span nokta 1. Şimdi ilk önce CSS tanımlamalarımızı yapmadan önce sayfamızı yenileyelim. Tekrar bir göz atalım. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Normal gibi gözüküyor. İlk önce bir renk ekleyelim. Blue diyelim. Daha sonra border 1 piksel solid 000 siyah verelim. Daha sonra margin 20 piksel diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elemanımız buraya geldi. Bir sonraki elemanımız 2. Buna gri diyelim. Buna margin'den beraber bir de padding uygulayalım. Hemen örneğimize göz atalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü elemanımıza gelecek olursak yellow diyelim. Buna width 100 piksel, height 100 piksel diyelim ve buna da göz atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha sonra pardon 4 diyelim. Buna da orange diyelim. Buna da tekrar display inline block değerini verelim. 4'e verdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunlarda display inline block yok. Yani örnek veriyorum, width height değeri var. Ona göre alıyor. Diğerinin üstüne bindi mesela ama dördüncüde inline block uyguladığımız alan tamamen hem blok seviyesinde hem satır içi seviyesinde, yani hem blok seviyesini aldı hem de satır içiymiş gibi davranmaya devam etti arkadaşlar. Inline block bu şekilde. Bunu genellikle menülerde kullanıyoruz arkadaşlar. Inline, yani inline demeyeyim pardon, display ile yani display kullanarak sayfa düzeni yapmamız da mümkündür arkadaşlar. Dilerseniz hemen buna bir örnek gösterelim. Buraya gelelim. Header'ımızı oluşturalım. Buraya diyelim ki header. Hemen sayfamızdan bir göz atalım. Düzgün çalışıyor mu? Çalışmıyor. Çalışmaması normaldir. Bunu düz bir yazı ile yazalım. Gördüğünüz gibi daha sonra section diyelim. Buraya kalın harflerle section yazalım. Buraya da block vereceğimiz değeri yazalım. Bunu çoğaltalım dilerseniz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunları, bu yazılarımızı alalım. Pardon. Div içerisine koyalım. Çünkü bunların hepsine aynı CSS'te özellik vereceğimiz için tek tek uğraşmayalım. Hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi header section'larımız. Daha sonra gelelim footer'ımıza. Div footer diyelim. Evet. Hatta şunu küçük yazalım. Hatta bunları da bir etiket içine alıp kalın bir şekilde yazdıralım arkadaşlar. Evet, şimdi kısaca özelliklerimizi yazalım. Background diyelim. EC 000. Bu kırmızının bir tonudur arkadaşlar. Bunlara bir de border radius 5 piksel ekleyelim. Yani köşelerini yumuşatalım. Yazı renklerimizi beyaz yapalım. Bunlara display block tanımlayalım. Padding verelim 25 piksele, 15 piksel diyelim. Daha sonra yazılarımızı da ortalayalım arkadaşlar. Hemen bir göz atalım. Gördüğünüz gibi hepsi alt alta alt alta gelmiş oldu. Daha sonra devam edelim. Header section, daha sonra footer elemanlarımıza margin üstten 0, sağdan ne verelim? %2 verelim. Alttan ne verelim? 25 piksel ve Gerçi bir şey yapalım. Üstten 0, sağdan soldan %2, alttan da 25 piksel olsun. Kaydedelim. Örneğimizi gösterelim. Gördüğünüz gibi sağdan ve soldan %2'lik bir boşluğumuz oldu. Alttan da 25 piksellik bir boşluğumuz oldu. Daha sonra biz istiyoruz ki bu 3 section'ımız yan yana yan yana gelsin. Bunun için hemen geliyoruz. Section'ımızı seçiyoruz. Ve diyoruz ki inline block olsun. Genişlikleri hatta bunu 4 yapalım. Genişliği 25% olsun diyoruz. Hemen geliyoruz. Yenilediğimizde arkadaşlar tabi buradaki padding boşluklarımız bizim olduğu için tamam, gelelim margin diyelim. Üstten alttan 0, %1 olmadı, nokta 5, pardon nokta 5, tamam 0 diyelim o zaman. 0 dediğimizde de olmadı. O zaman yüzdemizi küçültelim arkadaşlar. Section'a geliyoruz. Evet. 20.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet 7, 20.7, %20.7 tam burayı kapsıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dilerseniz buna bir de yükseklik verelim. Ne verelim? 150 piksel. Tabi onu buna vermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü hemen anlatacağım neden ona vermediğimizi. İçerisindeki div A Şimdi biz burada ilk önce section'a yükseklik değeri verdik ama background tanımlı olan şey div'di. O yüzden hani yüksekliği gene verdi ama içindeki div uzamadı. O yüzden biz div'e verdik. Gördüğünüz gibi header alanımız, işte kutularımız ve footer alanımız, yani bir web sitesinde böyle yapı oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz de bu kadardı. Anlamadığınız, takıldığınız yer olursa yorum yazabilirsiniz. İlla ki dönüş yaparım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.